Bitch, I wanna party like Chris Farley.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle sizlere bir duyurum var. Arkadaşlar şimdi aşağıdaki linkten Telegram kanalımız var. Oraya gelebilirsiniz. Orada çekilişler yapıyoruz. İsteyen Instagram takipçi, isteyene bedava internet gönderiyoruz. İsteyene de arkadaşlar abone gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, sizleri de bekleriz aramızda. Arkadaşlar hemen Telegram kanalına gelin. Oradaki çekilişlere katılmayı unutmayın. Her pazar bir çekilişimiz oluyor. Oradaki çekilişlere sizler de katılın arkadaşlar. Sizin de kazanmanızı isteriz tabii ki de. Arkadaşlar Telegram kanalımız da burada. Hemen açılsın. Sadece şu an 26 bir abonelik bir şey var arkadaşlar. Yani önceden açtım, 26 Ocak'ta kullanıma geçti. Arkadaşlar şimdi çekilişe katılmak için arkadaşlar size verdiğim linklere tıklayacaksınız ve de kanala katılacaksınız. Ondan sonra biz de uygulamayla sizlere çekiliş yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hemen bedava internete geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bedava internet yapabilmek için öncelikle size bir Paycell uygulamasını yüklü olması lazım arkadaşlar. Şimdi Paycell uygulamasını yükledik biz. Kurduk, tamam mı? Her şeyi yaptık biz. Ne yapacağız peki biz bu? Şimdi arkadaşlar benim bir kuruşum vardı, attım daha önceden birine. Şimdi arkadaşlar benim şu size okla gösterdiğim fırsatlar yeri var ya. Oraya geleceksiniz. Oraya tıkladık. Oraya tıkladıktan sonra biz ne yapacağız diyorsunuz değil mi bana? Şimdi arkadaşlar çok basit bir şey yapacaksınız. Bir kuruşunuz mu var arkadaşlar? Hemen bak. Şimdi gösteriyorum sizlere okla orayı. Hemen şöyle bir yer var bakın. Görüyorsunuz şura arkadaşlar. Tam da şura bakın. Burası. Arkadaşlar şimdi detayını göre tıkladığımız zaman bak ne diyor, 1 Mart'ta bitecek bu kampanya. Birisine bir mesela İstanbul Kart Yükleme, Süper fatura ödeme, Turkcell fatura ödeme, bir sürü daha çok şey yapıyor arkadaşlar mesela veya birisine para göndererek bir kuruş daha gönderseniz öncelikle yapacağınız katıl öde yazacaksınız. 22.55'e katıl öde yazıp göndereceksiniz. Ondan sonra buraya geleceksiniz. Bir kişiye bir kuruş göndereceksiniz. Yani istersen fatura ödeyin, ne yaparsanız yapın buradan göndereceksiniz. Haftalık 2 GB yapacaksınız. Arkadaşlar gönderemeyenler için de Telegram kanalına geldiğiniz zaman cumartesi günleri ben bir çekiliş yapacağım. Cumartesi günü tam tamına 5 kişiye göndereceğim arkadaşlar. Birer kuruş siz de bekleyin aramızda. Evet arkadaşlar bu kadar. Şimdi arkadaşlar hemen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Telegram kanalımıza da gelin, orada da çekilişlerimiz var. Çok güzel çekilişlerimiz var. Hemen kanala abone olup videoyu beğenin. Sizleri de aramızda bulmaktan mutluluk duyarız. Bay bay, görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım lütfen.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.